Çalışan anne ve babalar bakıcı bulma derdinde ama ücretler geçen yılın iki katı. Özellikle yabancı bakıcılar aylık bin beş yüz dolar yani yaklaşık elli bin lira talep ediyor. Buna bir de yol, yemek ve sigorta eklenince maliyet altmış bin lirayı aşıyor.
Hem maaş bazında iki katı bir artış hem de bakıcı talebinde iki katı hatta üç katı diyebileceğim bir artışla karşı karşıyayız.
Çok astronomik rakamlar duyuyorum.
Bir de iyi bütçe var. Kaldığı masrafları düşünün.
Talep çok ama bakıcı ücretleri dudak uçuklatıyor. Çalışan anneler ve babalar kara kara düşünüyor.
Kendimiz bakarız. <laughs> Gidişat onu gösteriyor.
Özellikle Türkmen, Özbek, Endonezyalı, Afrikalı, Nepalli, Filipinli geçen sene en yüksek oranda bin bin yüz dolara yerleştirdiğimiz yabancı bakıcıları bin beş yüz ile iki bin iki yüz dolar arasına çok rahatlıkla iş bulabiliyoruz. Aradaki farkın nedeni İngilizcesi, tecrübesi, baktığı çocuk sayısı.
Geçen yıl yedi yüz elli sekiz yüz dolar alan bakıcılar bu yıl bin beş yüz dolar yani yaklaşık elli bin liradan aşağı çalışmıyorlar. Tabii buna ek olarak bir de sigorta ve yol ücreti de ekleniyor.
Haftalık beş yüz lira gibi mutlaka bir yemek parası izin günde veriliyor. Yol ücreti yaklaşık aylık iki bin T L, yaklaşık da on iki bin lira bir sigorta ücreti çıkıyor aylık. Beyaz yakalı dediğimiz çalışan ekip ne yazık ki bu maaşlara yetişemez duruma geldi ve bizim de şu anda çalıştığımız portföy tabiri caizse Patronlar Kulübü.
Ama bunu herkesin ödemesi mümkün değil yani. Allah kimseyi onların eline düşürmesin diyeceğim.
Yani imkan olan veriyor.
Siz verebilir misiniz böyle bir rakam?
Ben, ben asgari ücretle çalışıyorum. Ben zaten kendi çocuklarıma şimdi hep kendim baktım. Maalesef veremem.
Nasıl verebilir? Bu zaman zor bir zaman.
Firmalar kaçak çalışan yabancı bakıcılar konusunda da uyarıda bulundu.
Bizi özellikle arayıp sigorta neden yatırıyoruz? Kaçak çalıştırsak olmaz mı? Hem ağır cezaları var hem de şöyle düşünürsek bir ev kazası bile olduğunda yani bunun altından kalkabilmek vicdani olarak bile e, bence mümkün değil.